Evet, at bakalım golünü. Evet, dışarıda velilerimiz bizi izlemekte. Aferin. Hadi başla. Evet. Emre hocamız, stajyer hocamız. A takımda da oynayacaklar. Evet. Biraz daha büyük grubumuz burada. En küçük yeni kayıtlarımız hepsi. Evet, çalışmalar devam ediyor. Tamam. Cengiz hocam büyük grupla bizim eski lisanslı oyuncularımızla beraber. Diğer sahada orada da Özcan hocamız var. O da stajyer hocamız. İki tane stajyer hocamız var şu anda. Bize yardımcı oluyorlar. Aynı zamanda A takımda da A takımda da futbol oynayacaklar. Velilerimiz burada. Yeni kayıtlarımız hepsi. Birbirinden yetenekli. Evet Mustafa. Mustafa bugün hep vuruşlarda gol attı. Bir iki tane atamadığı var. Maşallah sanki futbolcu doğmuş Z kuşağı. Evet, al topunu gel dışarıya. Evet, evet. Hadi şimdi geriden çekiyorum gol atışlarınızı. Evet, at golünü bakalım. İyi vur. Aferin. Bak hızlı vurdukça gol oluyor. Bravo sana. Evet, hadi devam. Hadi devam, çık. Ortadan değil, kenardan. Evet, hep Mustafa Soysal. Senin ismin neydi, unuttum.
Çınar.
Çınar, evet. Maşallah hepsi canavar gibi. Evet, hadi Çınar bakalım, at golünü. Evet, çek arka taraf, yan tarafa. Bravo. Evet, iki ayağını da kullan. Evet, top kontrolünde olsun. Bravo. Çek şimdi. Evet, şimdi hedef karşında. Hadi at bakalım. At golünü. Evet, tamam. Biraz daha iyi. Hadi devam. Hadi Soysal devam. Evet, kalk oturmadan Mustafa. Bravo, güzel. Haydi gol atanlara bravo diyelim. Elini kafayla mı atacaksın? Evet, tamam.